Merhaba arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, öncelikle videonun başında söyleyeyim. Şu anda bu videonun orijinal sesini duymuyorsunuz. Ee, sonradan seslendirme yapıyorum. Çünkü biz bugün tarlaya gittik ve jalapen biberinin e, havalandırmasını, ilk havasını verecektik. Onun için de Rençber T V'ye güzel bir video çekecektim. Fakat yağmur çok yağmıştı ve aşırı bir rüzgar geliyordu. O işlemi yapamadık. E, fakat e, Kemal Beytekin paylaşımları kanalı için çok güzel bir video hazırladık. Videonun tamamı on iki dakika civarında. Bu videoda şeftali ve erikte gübreleme işlemi, hangi gübreleri kullanıyoruz, şeftali ve erik gibi ağaç türlerinde demir eksikliğinin nedenleri ve verdiğimiz demiri seçerken hangi demiri seçmeliyiz konusunda detaylı ve güzel bilgiler olacaktır. Bir de demir eksikliği ve azot eksikliğini nasıl birbirinden ayırırız gibi e, özel ve önemli noktalarda e, bilgiler vermeye çalıştık. E, videonun tamamını, bu şu anda izlediğiniz videonun tamamını orijinal sesiyle Kemal Beytekin paylaşımları kanalında bulabilirsiniz. Linkini de, o kanalın linkini de bu videonun açıklama kısmına atacağım. Merak eden arkadaşlar e, oradan bakabilirler. Ayrıca e, oradaki kanala da abone olursanız ve videoyu beğenirseniz bu tarzda videoların devamı gelecektir. Bir de o kanalda hem bazen vloglarım oluyor hem de e, özellikle hobi bahçecileri için üç dönüm beş dönüm eken, küçük alanda ekenler ve Çukurova gibi yerlerde olmadığı için her türlü e, gübreyi ve ilacı bulamadıkları için alternatif çözüm yollarını da o kanalda açıklayacağım. Gübre isimleri, ilaç isimleri e, yine o kanalımda açıklayacağım. E, şimdi videoyu ben burada kesiyorum. Devamını orada seyredebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım.